Haberler iyi oğlum. Röntgenlerini tetkik ettim. Ufak bir ameliyatla tekrar görebileceksin.
Lüzumu yok. Ameliyat olmayacağım.
Oo, çocuk olma Murat. Her şeyden önce baba dostunum senin. Zayıflık, ümitsizlik yakışmıyor sana.
Bana yakışanlardan dersimi aldım. Kör olmamı Tanrı'nın bir lütfu kabul ediyorum şimdi.
Oh, böyle konuşma. Hayat bütün acılarına rağmen güzeldir.
Benimki değil. Boşuna ısrar etmeyin. Ameliyat olmayacağım.
Felaket rüzgarı hayatımda esmeye devam ediyor Kazım Baba. Şimdi de Murat.
Buna da şükür yavrum. Yalnız gözlerini kaybetti. Hayatını değil.
Benim yüzümden. Ona ıstırap verdim sadece.
Ama haksızlık etme kendine. Kaderin kurbanı oldunuz ikiniz de.
Onsuz yaşamanın acısını anlatamam Kazım Baba. Yanında olmak, teselli etmek için canımı verirdim şu anda.
Canını vermene lüzum yok yavrum. Kafamızı çalıştıralım kafi.
Ne yapabiliriz?
Çok şeyler yaparız. Önce bir doktor ile konuşayım. Bakarsın Murad'ın bir yardımcıya ihtiyacı vardır.
Bu nasıl olur? Yanına yaklaşamam onun, beni görünce.
<laughs> Göremez ki bir tanem. Bir yabancı sanacak seni.
Ona da razıyım. Yeter ki yanında olayım Murat'ın.
<laughs> Olacaksın yavrum. Kazım Baba bu işin de üstesinden gelecek evelallah. <laughs>
Yardımcıya ihtiyacım yok benim.
İnadı bırak Murat. Doktorun olarak değil, bir abin olarak konuşuyorum. Hayata tekrar dönmeni istiyorum.
Hayat yaşanmaya değer mi sanıyorsunuz? Hiçbir şey beklediğim yok. Çamurlu bir sele benzetiyorum hayatı ben. Kapılmışım gidiyorum. Hepsi o kadar.
Benim tanıdığım Murat böyle konuşmazdı. Cesurdu.
Senin tanıdığın Murad'ın içi sevgi doluydu. Şimdi nefret dolu, kin dolu.
Anlıyorum seni. Kötü hisleri içinden atmanı istiyorum. Bunun için bir yardımcı tavsiye ediyorum sana.
İşte benim yardımcım, dostum, tek arkadaşım. Kuru bir dal parçası. Ama bana hiç olmazsa ihanet etmez.
Ne yazık ki sadık dostunun müzik bilgisi yok o.
Müzik mi?
Evet. Dertlerini, acılarını ancak müzik unutturabilir. Hayata bağlar seni. Çalışmalarında sana yardımcı olacak birini buldum ben.
Kabul etmediğimi söylersin kendisine.
İstediğini yapamayacağım, çünkü onu buraya getirdim bile.
Getirdin mi?
Evet.
Merhaba beyefendi.
Merhaba.
E, doktor bey lütfettiler de bizim için size hizmet etmek şereftir beyefendi.
Kısa kesin. Müzik çalışmalarımda bana yardım edeceksiniz. Nota biliyor musunuz?
E, evet efendim, biliyorum.
Kimsin sen?
Kızım, kızım efendim. Adı Nermin'dir. Konservatuvar mezunu, size o hizmet edecek.
Doktor!
Doktor, e, gitti efendim.
Bana bir hanım getirdiğini söylememişti. Boşuna yormuş sizleri. Gidebilirsiniz.
Lütfen efendim. İşe çok ihtiyacımız var. Maddi durumumuz bozuk. Sıkıntıdayız.
İhtiyacınız olan parayı temin ederim.
Sadaka değil, iş istiyorum sizden. Hanım olmam sizce niçin mahsurlu sorabilir miyim?
Biraz küstahça bir sual. Ama haklısınız. Mesele yapmamam lazımdı. Nihayet bir kadınsınız ve benim için hiç fark etmez. Yarın işe başlayabilirsiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederiz efendim. Allah'a ısmarladık. Hadi kızım.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Kahvaltı hazırladım size.
İstemiyorum. Sadece çayı verin.
Ee, şey, kızarmış ekmekle biraz peynir alsanız.
Çayı verin dedim.
Peki efendim.
Kahvaltı hazırlamak vazifelerinizin dışında. Daha doğrusu mecbur değilsiniz.
Yanlış bir hareket mi yaptım?
Yanlış değil, lüzumsuz.
Benim alışkanlığım belki de. Babama her sabah hazırlardım.
Ben babanız değilim, unutmayın. Şimdi çalışmaya başlayabiliriz. Çekin elinizi. Yolumu bulacak güçteyim. Ve böylesine yardımlara ihtiyacım yok benim. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim.
Notayı alabilecek misiniz?
Evet efendim.
Başlayın öyleyse.
Seviyorum dedi. Nefesimsin, her şeyimsin. Kadın ipek saçlarının gölgelediği yüzünü adama çevirdi. Alev alevdi bakışları. Islak ve dolgun dudakları aralandı ve sonra...
Yeter! Sonrası malum. Bir yığın yalan ve riya.
Evvelce bu romanı okumuş muydunuz?
Hayır ama yaşamıştım. Hayatta da romanda da birdir kadın. Bundan sonra müzikle ilgili konular seçmeyi unutmazsınız sanırım.
Unutmam efendim.
Şayet yorgun değilseniz bestemin ikinci bölümüne çalışabilir miyiz biraz?
Ben hazırım efendim.
Olmuyor. Olmuyor. Renksiz, ruhsuz bir müzik bu. Ver, notaları ver. Tükendim. Bittim ben, bittim!
Sabretmen lazım yavrum. Büyük sevgilerin derdi de büyük olur ya.
Sevgisi nefrete dönmüş şimdi. Hatıralarımızın ezikliği içinde her gün biraz daha yıkılıyor, kahroluyor.
Kuvvet vermen lazım ona.
İstemez miyim Kazım baba? Ama bir yabancıyım onun için.
Bazı anlar güç tutuyorum kendimi. Sevdiğinin yanında olup ona yardım edememek çok acı. Gözümün önünde ıstırap çekmesi öldürüyor beni.
Anlıyorum yavrum seni. Bir çıkmazın içindesin şimdilik. Leyla olduğunu söyleyemezsin ki.
Bir söyleyebilsem, bir inandırabilsem suçsuz olduğuma. O zaman sokulurum Murat'a. Dizlerinin dibine oturur, bütün ömrümü adarım ona.
Ee, ağlatacaksın beni şimdi ama. Unutma. Seni bir yabancı bile bilse ihtiyacı var. Yalnız bırakmamalısın onu.
Haklısın.
Ya.
Hemen oraya döneceğim Kazım Baba.
Ha.
Nermin, sen misin?
Benim efendim.
Ayak seslerinden tanıdım. Körlerin özelliği bu. Bugün izinli değil miydin sen?
Erken döndüm. Notaların temize çekilmesini bitirmek üzereyim.
Hangilerini?
Yırttıklarınızı.
Böyle bir şey istemedim.
Gene de temize çektim. Böylesine güzel melodilerin kaybolmalarına gönlüm razı olmadı.
Beğenmemiştim o kısmı.
Sinirliydiniz. Bir kere dinlemenizi rica etsem, bir iki ufak tasihle büyük bir eser olacağına inanıyorum.
Senin kanaatin bu.
Ama sizin eseriniz. Lütfen Murat Bey.
Pekala. Bir kere geçin bakalım.
<laughs> Teşekkür ederim.